Abdullah İbni Mesud ölüm döşeğinde yatmış hasta. Hazreti Osman radıyallahu anhuma ziyaretine geliyor. Diyor ki ma teşteki, şikayetin nedir? İslam o kadar ince bir din, o kadar güzel bir din ki her şeyi Allah takdir ettiği için şikayet olmasın diye söylemiyor. Zünubi diyor. Günahlarım şikayetim. Ve ma teştehi, ne arzu ediyor, canın ne çekiyor? Hani alıvereyim sana. Rabbimin rahmetini canım çekiyor. Onu istiyorum dedi. Sana bir doktor emredeyim getirteyim mi? Ve tabibu emradeni. Beni tabipler tabibi hastalandırdı. Benim doktora ihtiyacım yok. Benim doktorum bana bu hastalığı verdi. Peki dedi, sana biraz para vereyim mi dedi. Ona da ihtiyacım yok dedi. Ölen adam parayı ne yapsın? Senden sonra çoluk çocuğuna kalır, kızlarına kalır. Sen dedi benim kızlarım ben öldükten sonra fakir mi kalacak sanıyorsun ya Osman? Ben dedi kendi kızlarıma Vakıa suresini ezberlettim dedi. Bak nereye bağlıyor lafı. Kim sureyi Vakıa'yı ezbere bilirse asla fakirlik ve yoksulluk çekmez buyurmuş Peygamber Efendimiz. İmana bak, cevaba bak yani. Hiç bizim mantıklarımıza uyuyor mu? İşte iman o.